Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kardeşimle birlikte yine ekran başındayız ve bu sefer çoğu kişinin merak ettiği ve Türkiye'de bulunmayan mister Beast'in e, Türkçesi ziyafetler anlamına gelen Feastables'larından deneyeceğiz. Bu şekilde Sampler Pack, bu da seçilmiş paket olarak satılıyormuş. Amerika'da dört adet çeşidi var. Çeşidi var. Görmüş olduğunuz gibi e, sütlü çikolatamız var. Fıstık ezmelimiz var. E, bu Canga ile e, biraz böyle kıyaslanabilir Canga ve Snickers'la ama fıstık ezmeli bu. Burada e, sütlü pirinç patlağımız var ve bademli var. Ben bademli çok hatırlamıyorum açıkçası. Hemen bu şekilde bir açma yeri var. Burada e, durdurup bakabilirsiniz. Kalorileri e, şey oluyor. Buradan hemen kıyaslayabilirsiniz. Buradan Q R kodu durup herhalde yenilerini kazanabilirsiniz diyor. Hemen açalım istiyorsanız. Evet arkadaşlar, öncelikle benim de en merak ettiğim. Zera, senin de merak ettiğin hangisi?
Benim de aynı şekilde bu. Çünkü bunlar zaten ülkede var.
Benim de aynı şekilde. Ee, evet. Fıstık ezmeli olanla başlıyoruz. Afiyet olsun efendim. Hmm.
Hmm.
Gayet güzel ama fıstık ezmesinin çok fazla tadının geldiğini düşünmüyorum.
Ben çok beğendim.
Güzel. Normal. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Burger gibi bir şey. Ee, en alt katmanında bildiğiniz çikolata var. Üstünde fıstık ezmesi ve üstünde çikolata. Çikolatası gerçekten biraz şekersiz. Ama onun fıstık ezmesiyle bence iyi telafi etmişler. Senin yorumların neler?
Benim bence çok iyi. Ama böyle bir tık ve fıstık ezmesinden daha çok hani böyle yer fıstığı gibi.
Evet. Doğru.
Bizdeki eti canga var ya, ona çok benziyor. Onun böyle iç dolgulu hali gibi.
Onu bir ezme yapmışlar diyebilirim size arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi mısır, mısır patlaklı var. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi mısır patlaklı yapacağız. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Şurada çok da küçük olsa bir parçacık gördüm.
Benimkini gördüm.
Şöyle yapabilirim. Bu şekilde. Evet, seninkinde var mı? Ha, yok.
Hmm.
Hı hı.
Hmm.
Bu da tahmin ettiğim gibi gerçekten. Bunu şöyle anlatabilirim size. Sütlü çikolatanın üstüne azıcık crunch serpmiş, serpmişler.
Hmm. Hmm. Ben yorum yapabilir miyim?
Bu kadar. Buyurun.
Bizde bir de yani ben yeni bir benzetme yapacağım. Eti Crunch diye bir çikolata vardı ya. Onun aynısı vallahi. Şu anda şu ikisi bizde var zaten.
Evet. Şu ikisi böyle yani olacak şeyler. Şimdi burada bakalım bu neymiş? Bu bildiğimiz e, sütlü çikolatamız var.
Sütlü çikolatalar.
Hemen üstünü de göstereyim. Benimkinde mister Beast yazıyor. Zehra'nınki de büyük ihtimal Feastables yazacak.
Normal.
Sende bir şey yazmıyor mu?
Hayır, ben bir şey
mister Beast yazıyor. Bunun bazen paylaşım şey de çıkıyor, bakalım. Bunun nasılmış?
Hmm.
Bu tamamen bir hayal kırıklığı. Ee, niye diye soracak olursanız arkadaşlar, bildiğiniz sütlü çikolata yani. Bildiğiniz sence?
Şey gibi hani Ülker'in kare kare çikolataları oluyor ya. Onların sütlü çikolatası gibi.
Ya ondan çok fazla benzemiyor ve yani Amerika'dan getir, getirildiği için de pahalı bir şey. Yani ben olsam bunların üçünün yerine Canga, Eti Crunch, e, bunu da böyle normal Ülker çikolata, evet sütlü çikolatadan alır.
Kare Ülker.
Şimdi benim en merak ettiğim ikinci, bu da bademli. Şimdi bademin bence çok bir esprisi yok hiçbir zaman. Çünkü çikolatayı normal alıp eritip üstüne badem atabilirsiniz ama bu bayağı sert bu arada.
Hı.
Sen götürüyorsun bu arada bölmeden.
Hmm.
Aa. Bunu gerçekten beğenmedim diyebilirim ben. Sen?
Yani güzel.
Her şeyi yiyor arkadaşlar.
<laughs>
Ya şöyle söyleyeyim. Bu nasıl bir badem? Acaba Amerika'ya özgü bir badem mi diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten badem böyle ne bileyim çok eskiden kullanılmış bir bademi atmışsın gibi olmuş biraz.
Yağ soruyor, tadı çok güzel. Yok ya.
Benim favorim bu bu arada. Çünkü en şekerlisi bu zaten. Bütün çocuklar bence bunu sever.
Benim de bu olacak. Çünkü en farklı gül bu.
Evet. Bu e, Canga'nın çakması olmuş. Bu Eti Crunch'ın. Bu Ülker sütlü çikolatanın. Bu da bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Bence bocalamışlar.
<laughs>
E, bu videoya çok güzel bir like gelirse, böyle dört yüz beş yüz like atarsanız e, mister Beast'in cookie'leri var. Onları deneyeceğiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Like atıp abone olmayı da unutmayın.